Merhaba değerli arkadaşlarım. Mersin'in güzel pozitif enerjisinden sevgiler. Benimle birlikte bugün enerjimize sahip olmayı öğreniyoruz değerli arkadaşlarım. Yaşam enerjimiz ne kadar yüksek ise frekansımız o kadar yükselir. Enerjine sahip ol. Enerji vampirlerini emdirme. Enerjini dağıtıp kaybolmasına izin verme. Kendine 3 alan seç. Birisi tatil, diğeri ev, aile, arkadaş ve çevredir değerli arkadaşlarım. Frekansı yüksek olanın her türlü işi rast gider. Ben yorulduğumda tatile çıkarım değerli arkadaşlarım. Benim için, ben Gaziantep'liyim. Bir günün mutluluğu bile benim için çok kıymetlidir. Dakikalar, saatler kıymetlidir benim için. Bunun farkına varalım. Hep beraber eğlenmeye, çevre edinmeye, dost edinmeye, tatili kendimize tatil ilan etmeye birlikte seçelim diyorum değerli arkadaşlarım. Biliyorum her şey çok pahalı, çok dışarı çıkamıyoruz. 2 yılımız kaldı. 2 yıl sonra hepimiz rahatlayacağız. Çadır kur, sandalye koy, kumların üzerine git. Her türlü tatil seninle. Allah bize deniz vermiş, memleketimize yakın. Kum vermiş. Her şeyi vermiş bize değerli arkadaşlarım. Haydi evden çık, tatilin keyfine var diyorum. Hoşça kalın.